Merhaba sevgili boğalar ve yükselen burcu boğa olanlar, yirmi dokuz Haziran beş Temmuz haftasına hoş geldiniz. Sevgili boğalar, gökyüzündeki gezegen hareketleri bu haftayı oldukça şanslı kılıyor. Çünkü Aslan burcunda ilerleyen Venüs'ün ve Jüpiter'in kavuşumu var. Venüs ve Jüpiter ikisi de iyi etkili, benefik yani şans veren gezegenler kabul edildiği için bu iki gezegenin kavuşumu da doğal olarak yılın şanslı günlerinden kabul edilir. Sizin dördüncü evinizde meydana gelecek bu kavuşum özellikle eviniz, ailenizle ilgili konularda mutluluk almanız ve bu kavramlarla ilgili fırsatlarla, şanslarla karşılaşmanız mümkün. Haftanın bir diğer önemli olayı da Dolunay. iki Temmuz'da sabah erken saatlerde e, Oğlak Burcu'nun dokuz derecesinde Dolunay meydana gelecek. dokuzuncu evinizde meydana gelen bu Dolunay özellikle uzak hedefleriniz, yurt dışı ile bağlantılı konular, seyahatler, eğitim veya hukuksal konularda bazı hedeflerinize, amaçlarınıza ulaşmanıza yardım edebilir. Rahatlıkla keyifli bir seyahate çıkabilirsiniz bu dolunay enerjileriyle beraber. Özellikle manevi konular, ruhsal konular, kişisel gelişimle de ilgili karşınıza fırsatlar çıkabilir sevgili boğalar. Haftanın ilk iki günü Ay Yay burcunda ilerleyecek. Dolayısıyla bu haftanın ilk günlerinde para konularına biraz fazla yönelmeniz mümkün. Ancak sorunlarınız varsa eğer gerekli desteği de rahatlıkla bulabileceksiniz. Ayının birinde Ay Oğlak burcuna geçmiş olacak ve dolunay enerjileri daha fazla gündemde yer alacak ve hafta sonuna doğru üç Temmuz'dan itibaren Ay Kova burcuna geçince özellikle kariyeriniz, görevleriniz, sorumluluklarınız ve ailenizle ilgili konulara hafta sonu daha fazla zaman ayırmanız mümkün. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Arkadaşlar, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz